Arkadaşlar. <laughs> Zeren iyi ya. <laughs> Yapması gibi bir şey. Bu arada benim vloglarımı Enes izledi mi acaba Su? Kirpiklerime bak.
Bilmiyorum. Bak bakın göster.
Ablalar var. Gözüküyor mu?
Dur az yukarı kaldı. Ha, kadınlar matinesi varmış.
Gidek mi?
İzliyor diyor.
Gidek mi hep beraber?
<laughs> Enes'i de al gel. <laughs> Gelir o için.
Dalga geçiyor seninle.
Geçen tabii boş yapma.
Bir şey anlatacağım dur.
Teşekkür ederim. Zehra'nın küpesini zoomla.
Zoomlayamıyoruz kanka.
Kanka yüzüme zoomlama ya.
Bahadır selam ver.
Ay sivilcenle alakalı.
Vlogumu izlediniz mi bu arada?
Kanka nereye göster?
Fikrim yok.
Şuram dondurma olmuş. Bir şey olmaz.
<laughs>
Ne çekiyorsun ya?
Benim evim. <laughs> Arkadaşlar bu arada biraz önceki vlogumda sesleri hızlandırdım çünkü telif yiyoruz. Hani ne alaka abi? Sanki 3 milyon abonem var aslında.
Ben bir şey desem bipler misin bunu?
Biplerim.
Arkadaşlar ben çok seviyorum.
Bip.
Hayır.
Yok kanka yok. Ben burayı biplerim.
Ne alaka? Hadi ya hızlı yürüyün. Ne ya tın tın yürüyorsunuz. Tın tın yürüyeceksiniz gelmeseniz kardeşim. Ayşe sen sus istersen.
Abi bu ne? Bacaklarım her tarafı ağrıyor. Şeyma buraya gel. Vlog.
Merhaba.
İzledin mi vlogumu bu arada?
Evet.
Zehra'nın o salıncakla sallandığı sahne çok komikti bu arada. Alacaksan al beni. <laughs> Bir de darari darari ekledim.
Ben ondan çok bekliyorum. Şu... Ay hayır bacağım boş.
Y geçidi var ya orada. Allah Allah Ayşe.
Hocam aslında ışık yandı ya şimdi.
Nereye gidiyoruz? Yaya geçidinde mi yürüyoruz?
Ya şu karşıya geçeceğiz.
Karşıya şuraya gideceğiz ama işte.
Geçidinden gideceğiz.
Sen özürlü müsün ya?
Ama önümdesin ya.
Ezikler, ezikler siz bilmiyorsunuz değil mi?
Ne diyorsun ay?
Nereye yürüyorduk biz?
Ay.
Ankara Mams karşıya geçeceğiz ha.
Şuradan niye geçmiyoruz?
Allah'ım fen fakültesine. Allah'ım şu üniversite bize nasip olur mu? Nasip olur umarım.
Ne?
Ben diyecektim ki baştaki üniversite. Allah belasını vermesin. Bir şey demiyorum.
Anlamam ki.
Şu üniversiteler bize de nasip olur inşallah diyorum.
Ya zaten orada ha ben yok kanka ben ODTÜ'deyim.
Siktir. O bir tek öğretmenlik var.
Evet işte o yüzden ben öğretmenlik okuyacağım.
Hani biz bir daha şey binecektik metroya?
Hocam geri Öyle bir şey yok ki. O Hacettepe'ye giderken.
He.
Nehir selam ver.
Ona saat 3'te mi başlıyorlar?
Hello.
Evet.
Bu arada biz en fazla yine akşam evde oluruz büyük ihtimalle.
Kaç gibi?
8-7 falan.
İyi ya. Bir saat dışarıda dursam 2 saat. 9.30 gibi eve giderim.
Oturak mı?
Olur otururuz.
Tamam.
Bunlar o gün var ya ben de 10.
Siz bizi ektiniz o gün.
Bir dur ben 9'da Yonca'ya gittim.
O benim hala aklımda.
Oğlum o gün şey oldu, bir şeyler oldu.
Yürüme düşeceğim.
Ben 9.30'da Yonca'ya gittim.
Tam olsun da. Bir de siz mallar.
Bunlar hala şeydeler.
Ne olmuş biliyor musun?
Enes de konuşmuyor mu lan bunu?
Hadi.
Evet.
Evet.
Yani ne fark ediyor?
Çocuğun çocuk yok mu bunun?
Var
Evet. Çocuk mal mı olmuş mu?
Görmüyor ki. Yok çünkü sildim. Kayıt.
Ayşe.
Ay Nehir yürü artık ya. Çok sıcak. Hadi bay bay yapın.
Bana da bay bay.
Sen de bay bay. Arkadaşlar Bahadır biraz şımarıyor. Tek erkek olduğu için şu an aramızda. Bahadır. Arkadaşlar şu an eve gel kanka.
Kovulacağız şimdi.
Evet abi her şeyi atlıyor ya.
Üzüldü çünkü. Üzüldü amına koyayım, üzüldü.
Are you kidding me? Geldin, geldin, dağıttın, gittin. Nasıl devamı?
Şey, buranın voleybol takımı var biliyor musun? Yüzme kulübü var, voleybol takımı var, okçuluk kulübü var.
Ben buraya geliyorum kral. Kanka bir tane daha üniversitede olması lazım o.
Ankara Üniversitesi okçuluk.
Ben şu şey, okçuluğun yeri o kadar dandik ki. Misafir çocuğu gibiydin.
Kanka susun ya, ne salaksınız.
Geldin, dağıttın, gittin.
Buranın, beni göster. Buranın havuzun bu tarafa doğru gideceğiz. Havuz çok güzel, tertemiz, olimpik havuz. 2,5 metre derinliği var burada. Ben var ya bir yüzüyordum. Gör. Ebru Hoca da oraya gidiyormuş.
Wow. Şimdi nereye gidiyoruz? Amfiye mi geldik?
Evet.
Ciddi mi? Yes.
Ne oldu?
Fotoğraf çekelim mi burada?
Çekelim.
Otur geç geç.
Arkanıza geçiyorum.
Tamam.
Kanka çok güzel.
Çok tatlı hissettim şu anda. Bu saçım ne kanka?
Benim çaküllerim. Alnım açık hepsi ya.
Arkadaşlar biz şimdi nereden çıktık? Havuzdan çıktık. Bir yere gidiyor. Ha, müzeye gidiyoruz.
Müze şu an.
Zehra şu an 1.40'sın kanka.
Durun.
<laughs>
Benim şey yazdı.
Her şeyi bipleyemem kanka.
Ya kanka ben ama arkada ya hem
Kanka biplersin.
Ya beni havadan çekme zaten kız, sen psikolojik sorunlarım var. Geliyor beni tavandan çekiyorsun ya, böyle bir şey yok.
Benim problemlerim var. Beni yukarıdan çekme. <laughs> Deniz.
Bura nere?
Nere nere?
Ankara.
Bura mı? Ankara Üniversitesi işte Fen Fakültesindeyiz.
Başkent neydi? Başkent neydi?
Semtteyiz. <laughs>
Başkent neydi İngilizce?
Ne bileyim kanka. Başkent mi? Capital değil.
Capital University.
Capital değil mi?
Capital.
Capital.
Capital. Capital University.
Bak bak yine başlasın. Bir izle izle, anlıyorsun zaten.
İzle yazıyor artık.
Bahadır şimdi insanlara el falan sallıyor.
Aldım bak kovacağız.
Bakın CEO geçti yazıyor.
Oy babalar. Bahadır geç bakayım oradan.
Ya kanka sen şöyle deyip durma ya.
Bu da Nehiro.
Hocam nerede?
Kanka yandan çekme ya.
<laughs> Yandan çekme.
Kanka koyma buraları.
<laughs> Tamam aşkım koymam. Bahadır yap Bahadır. Bahadır yap.
Trabzonluyum diyorum neden anlam.
Biz böyle mutluyuz. Ne var yani?
Ay gidiyorum gidiyorum.
Rezilsek reziliz yani.
Erkekler bu kadar basit mutlu olabiliyor ya.
Tabii.
Vardı sen yeni ben.
Niye utanıyorsun oğlum, mal mısın?
Ya sen utansan bir şey olmaz.
Ya şaka yapıyorum ben ya. Sen kelime kullan.
Neyse hadi bye.
Bizi çek çabuk.
Hangisi?
Hocam çekeceğim. Çekiyor mu?
Evet tamam.
Evet.
Bu kolye hocam. Hocam hocam. Hocam video çekiyorum.
Hocam durun. Çekeceğim şeyden. Video ama fotoğraf çekerim şimdi.
Evet ben alırım hocam içinden. Hocam rica ederim ne demek.
Gel bunun poşetini, çantanı koysan koyayım.
Hocam bileklik hocam.
Kanka bitireyim mi?
Hayır. Evet. Bir şey demedim ki.
Değil mi?
Ne dedi?
Bir şey yok, her şeyi çekme yeter.
Hayır ya yeni çekmeye başladım. Susar mısın?
Var. Hiç alanın dolmuyor mu senin?
Yo. Siliyorum ki geri ben onları.
Belli ama.
Seni Enes'e söylerim bak.
Enes'le bak konuştuğun o Enes'e bir şaplak çakar.
O ne alaka?
Git de Allah için git de gelsin.
Gelecek zaten çıkışa.
Tamam gel, gelmezse adam değil. İlk de beni bulsun, senin yanına gelmesin. Benim yanıma gel.
Buraları bipliyorum maalesef.
Değil mi? Hadi ciddiyim at.
Biz bir yavaş gidelim de yani.
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı? Efendim, Türkiye'den getirdiğiniz paralarla belki bir bardak su ikram edersiniz.
Evet. Şimdi Şeymoş'la beraber <laughs> Hacettepe'den
Ben senin ne zaman vloglarında çıksam merhaba diyorum.
çıkıyoruz. Metroya gidiyoruz. Saat 6. Benim 7.30'da evde olmam lazım. Çünkü maç var. <laughs> Maç izlemem lazım. Ayrıca o anki ruh halime göre Let's go.